Süper Lig'de Fenerbahçe eksik mevkilerine takviye yapmak için transferde gaza basmıştı. Ancak Fransa'dan kötü haber geldi. Sarı lacivertlerin sol bek pozisyonu için kadrosuna katmayı planladığı Fildişi Sahilli Ghislain Konan'ın menajerinin istekleri sonrası transfer rafa kalktı. Gökmen Özcan'a gelen bilgilere göre yönetim yıldız futbolcunun kulübü Reims'i altı taksitle bir buçuk milyon euro bonservis ödemeye ikna etti. Oyuncuya da bir buçuk milyon euro önerilmişti. Ancak Konan'ın temsilcisi Vlado Bozinovski imza parası ve bir buçuk milyon euro menajerlik ücreti isteyince Fenerbahçe transferi veto etti. Öte yandan Fenerbahçe'de dört yıllık Berke Özer dönemi sona eriyor. iki bin on sekiz yılında Altınordu'dan iki buçuk milyon euro karşılığında transfer edilen Berke Özer, sezon sonunda bitecek sözleşmesini uzatmama kararı aldı. yirmi bir yaşındaki file bekçisinin özellikle taraftarlardan gelen sert tepkilerin ardından bu kararı aldığı belirtiliyor. Hatırlanacağı üzere Berke Özer, Sivas maçı sonrası gelen tepkiler sebebiyle sosyal medya hesaplarını kapatmıştı. Berke Özer'in bu kararının ardından kaleci arayışlarını sıklaştıran Fenerbahçe, Galatasaray'ın eski file bekçisi Sinan Bolat'ın peşine düştü. Bole'nin haberine göre Sarı Lacivertliler tecrübeli kaleci Sinan Bolat'ın transferi için Gent ile altı yüz bin euro karşılığında anlaşma sağladı.